Merhaba arkadaşlar, Teknolojik Bilgiler kanalından ben Erdem. Bugün sizlere Samsung Galaxy S altı Edge adlı cihazda Asphalt sekiz oyununun kasıp kasmadığını deneyeceğim. Ee, arkadaşlar e, cihaz gördüğünüz üzere güzel. Ee, şu an geçmelerde falan hiç kasmıyor. Ee, çok az e, kasıyor. Kasmıyor, kasmıyor denebilecek kadar az hatta kasması. Gördüğünüz üzere geçişlerde çok hızlı. Arkadaşlar, ee, oyuna başlıyorum. Bu oyunu daha önceden oynamışlığım var arkadaşlar. O yüzden az da olsa iyi oynuyorum. Tabii oyunu yeni indirdiğim için arada biraz kötü. Ee, mesaj yaptığımızda. Grafikler çok iyi arkadaşlar. Fazlasından da iyi. Bu cihaz için ve bu oyun için. Gördüğünüz üzere hiç kasma yok. Belki videodayım diye olabilir diyeceğim ama videoda olduğum halde yok. İyi oynuyorum dedim ama herhalde kendime nazar mı değdirdim, ne ettiysem artık. Arkadaşlar bu zaten e, S altı Edge cihazından benim beklediğim performans yani. Ben hiç şaşırmadım bu performansı vermesine. E, mutlu oldum çünkü S altı Edge'de üç gigabayt RAM var. E, ve bu üç gigabayt RAM bu oyun için fazla bile. Yani e, RAM'ine göre çok iyi, onu söyleyeyim. Bu oyunda çok iyi. RAM'ine göre zaten RAM de az değil yani, fazla. Ya üç gigabayt RAM'li olan bilgisayarlar var, iki gigabayt RAM'li olan bilgisayarlar var. E, bu S altı Edge yani iki gigabayt RAM'i olan bilgisayarlardan neredeyse RAM, RAM konusunda daha üstün bir düzeyde diyebiliriz.
Diğer bilgisayarlarda var e, iki gigabayt, üç gigabayt RAM. Tabii bunların e, on altı otuz iki gigabayt RAM'li olanları da var. E, ama iki gigabaytlara e, göre, iki gigabayt, bir gigabaytlık e, RAM'li bilgisayarlara göre S altı S RAM konusunda galip geliyor tabii. Ayrıca S altı S incelememizi de kanalımızdaki videolarda bulabilirsiniz arkadaşlar. E, bu tarz e, videolara talep geldikçe video sayısı artacaktır arkadaşlar. E, bize yardımcı olmamızı istediğiniz konulardaki videoları yorumlara, Gmail hesabımıza yazabilirsiniz. E, bilin ki en kısa sürede size cevap gelip e, yardımcı olunacaktır. Bu arada şu an durdum. Birinci olarak yarışı bitireceğim herhalde. Öyle gözüküyor şu an. Evet, birinci oldum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ee, süre olursa şimdi online oynayayım. Online'da da az kasıp kasmadığını görün. Evet arkadaşlar, e, online denemedim ama olur herhalde. Deneyeyim. Arkadaşlar e, yüklenmesi biraz zaman alabilir. Bu yüzden özür diliyorum sizlerden. Çok oyunculu diyeyim. Of, şimdi bir de bunu mu indirecek ya? Allah Allah. İndire indire bitiremedi. Arkadaşlar hiç beklemekle uğraşmayın bence. Ee, onun yerine hemen şunu oynayayım. Bekliyorum.
Ayrıca oyundan sonra bakalım dilerseniz arkadaşlar. Ee, oyunun grafik ayarları yüksek mi, alçak mı, orta mı, düşük mü? Onlara da bakalım. Yani hangi grafikte hangi performans sergileyecek. Dilerseniz bir de en yükseğe alalım. Belki şu an en yüksektedir, bilemiyorum yani. Arkadaşlar, bu oyunumuz da bittikten sonra e, grafik ayarlarına bakıp videoyu bitireceğim. Bu arada ne ara ikinci olduysa.
Yani bir birinci oluyorum, bir ikinci oluyorum. Lütfen. Şimdi grafik ayarlarına bakıp videoyu bitirelim arkadaşlar. Yani hangi grafik ayarlarına göre bu performans sergiliyor S altı Edge adlı cihazımız. Ee, kasıyor derseniz reklam çıktığı için kasıyor arkadaşlar. Bakalım hangi grafik ayarlarındaymış. Gördüğünüz üzere görsel kalite yüksek. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Daha sonraki videolarımızda ve daha yeni videolarımızda görüşmek üzere. Ee, unutmayın ki kanalımızdaki abone sayısı arttıkça video sayısı ve isteklerinizi yerine, yerine getirme sayısı da artacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.